Merhabalar. Perde Led, Peri Led olarak e, internette de bolca satılan ışıklandırma sistemini size anlatacağım. üç yüz adet L E D üzerinde bulunabilmekte. üç çarpı üç metre boyutlarında kumandalı, bu şekilde perdeye takılabilen kancaları mevcut. Rahatlıkla takabiliyorsunuz. Ben taktığımda bu şekilde oldu. Gayet güzel, kullanışlı. Enerjisini U S B adaptörler üzerinden alabilir. Yani evinizde bulunuyordur. Adaptörün yanında vermiyorlar. Powerbank'e de rahatlıkla takabilirsiniz. Çok fazla enerji harcamayan bir sistem. Test ettim. Çok da adaptörü falan da ısıtmıyor. Bir akım gerilim ölçümü yapmadım ama e, gayet kullanışlı. sekiz tane modu var. Üzerinde, kumandanın üzerinde bastığınız zaman anında değişiyor. Tepkileri gayet güzel. Işıklandırması net, iyi. E, bu şekilde şiddetini artırıp azaltabiliyorsunuz. İyi günler dilerim.